Karısı Neslihan Yılmaz'ı bir tartışma sonucu çıkan kavgada öldürdüğünü söyledi efendim. Oysa aylar öncesinden bu cinayeti planlamıştı. Talihsiz kadının eski eşinin arama motoruna öldürmek hakkında ayet yazdığı ortaya çıktı.
Vermiş olduğu mektup kan dondurucu.
Ayetlerle ilgili araştırmalar yapıldığını, daha önceden keşiflere gittiğini gördük.
Cinayeti aylar öncesinden planladı. İki çocuğunun annesinin boğazını keserek katletti. Öldürmeden önce arama motorundan öldürmek hakkında ayetleri araştırdığı ortaya çıktı.
Kesinlikle indirim sebebi uygulanmadı.
otuz dokuz yaşındaki Anıl Kahraman çocuklarının velayeti yüzünden tartıştığı eski eşini ormanlık alana götürdü. Cani otuz altı yaşındaki iki çocuğunun annesi Neslihan Yılmaz'ı yanında getirdiği bıçakla boğazını keserek öldürdü. Korkunç cinayetin ardından eski kayınbiraderinin evine giden katil, sizin yapamadığınızı ben yaptım dedi. Ardından polise teslim oldu. Aylardır tutuklu yargılanan Anıl Kahraman'ın davasında karar çıktı. Cinayeti planlayan katil ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Tasarlayarak insan öldürmeden e, cezalandırıldı. Kadın cinayetleri için gerçekten çok emsal ve güzel bir karar bugün aldık. Gerçekten mutluyuz. Biz elimizden geleni yaptık. Umarım kadın cinayetleri son bulur.
Duruşmaya ise Anıl Kahraman'ın eski eşini öldürmeden önce internetten yaptığı araştırma damga vurdu. Katil arama motoruna öldürmek hakkında ayet ve demi mesfuh yani dökülmüş kan yazmıştı.